Günün belki de en tuhaf görüntüsünde sıra. Bir adam milyonlarca liralık bir otomobile ya da onun otomobiline bilmiyoruz tabii. Bagajına karpuzları doldurdu. Beyoğlu Piyalepaşa Bulvarı'na gitti. Aracını sağa çekti, karpuzları satmaya başladı. Önce kimse inanamadı bu manzaranın gerçekliğine. Şaşkınlık kısa sürdü ama herkes lüks araçtan karpuz satın almak için sıraya girdi.
Görüntü ne bir film sahnesine ne de bir kamera şakasına ait. Bir adam milyonlarca liralık aracıyla karpuz sattı. Trajikomik manzarayı görenler gözlerine inanamadı. Yabancı uyruklu bir adam otomobilini Beyoğlu Piyalepaşa Bulvarı'nda yol kenarına çekti, bagajına doldurduğu karpuzların tanesini beş liradan satmaya başladı. Bu tuhaf manzarayı görenler önce şaşırdı, ardından da karpuz almak için sıraya girdi. Karpuzların çoğunu satan adam kendisini görüntüleyen habercilerden rahatsız olunca kapıyı kapatıp her şeyi bırakıp aracıyla uzaklaştı. Geriye ise adamın yol kenarına bıraktığı karpuzlar kaldı.